Gönül abla. Günaydın.
Günaydın.
Hiç uyumadın mı sen?
Nasıl uyuyayım? Zeynep'ten bir haber gelecek diye bekledim durdum.
Ya sen merak etme. Bülent abi bulacak onu biliyorum ben.
Ben her şeyi mahvettim Yıldız. Zeynep burada kendine bir düzen kurmuştu. Hepsini bozdum. Zaten kızım beni değil, Feraye Hanım'ı seçti.
Hayır hayır. Bak Gönül abla, Zeynep Feraye Hanım'a çok saygı duyuyor. Haklı da. Ama insan annesinden öyle kolay kolay vazgeçmez. Dün de söyledim.
Gelebilir miyim?
Zeynep'ten bir haber var mı?
Yok yok. Maalesef yok.
Neyse ben yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Tamam Yıldız. Şu Ragıp denen adamı araştırıyorum. Seni cezaevinde bıçaklayan Aynur'a ulaştım. Savcılıktaki ifadesinde Ragıp'ı tanıdığını inkar etmiş. Onunla bir bağlantım yok demiş.
Bülent, bulabilecek miyiz kızımızı?
Bulacağız tabii. Mutlaka bulacağız.
Burası onun odası. Onun defterleri, onun kitapları. Her yerde onun kokusu var. Bunu gördün mü?
Ne o?
Bir kitabın arasından çıktı.
Babama. Ne demek bu?
Uf Belkıs ne olur ya uzatmayalım artık.
Ay ne tamam Feraye, vallahi delireceğim ya. Ya sen nasıl izin verirsin o kadının orada kalmasına Feraye?
Kadının kızı kayıp.
Ayol canım kayıpsa kayıp gitsin karakolda arasın. Yani ne iş var orada?
Her şeyden önce bir insan kayıp Belkıs. Yani bu durumda kadına git de kızını karakolda ara diyebilir miyim hiç? Ayrıca Zeynep'i ben de seviyorum.
Ay Allah aşkına o kızın neyini seviyorsun Feroş?
Gayet düzgün ve akıllı bir kız Zeynep.
Düzgün. O yüzden sizin evi aylardır birbirine kattığı yetmediği gibi oğluma da kancayı taktı. Peki sabaha kadar onu aradı durdu ayol. Ay tam bir yılan. Bak gör, kafamı dinlemeye gittim deyip çıkıp gelecek şimdi.
Allah Allah. Ay nerede bunlar ya?
Ay sen beni dinliyor musun acaba Feroş?
Ay dinliyorum Belkıs da şu an ortalıkta kimse yok.
Ay ne diyorsun? Bak fırsat bu fırsat. Bu Zeynep'in anası Gönül. Kız kalkıp da Bülent'e yürümesin.
Ay yok artık, burası bizim evimiz.
Ay önceki de sizin evinizde hayatım. Yani ne yaptı etti? Kadın hastayım diye Bülent'i evde tuttu.
Ay Belkıs ne olur ya. Üf, tamam. Yani ayrıca Bülent öyle biri değil.
Ama Gönül öyle biri. Hop. Ne yaptı etti? Yıllar sonra eski aşkın kızını da aldı geldi çöktü eve. Tıpkı aile gibi.
Ay şiştim Belkıs. Gerçekten şiştim, kapatıyorum. Hadi görüşürüz canım.
Kapat kapat sen. Önce adamı böyle şişirirler sonra costadan patlatırlar. Ah Feroş, ah. Ay dur.
Sakin olur musun? Sakin ol Gönül. Ya nerede olduğunu bilmiyorum. Ama şu an hastanedeki Zeynep değil.
Allah'ım, Allah'ım şükürler olsun.
Tamam. Zeynep değilmiş işte, yeter.
Sen merak etme. Hiçbir şey olmayacak.
Sen onları tanımıyorsun.
Onlar da beni tanımıyor Gönül. Sen hiç merak etme. Zeynep'in kılına bile zarar veremezler.
Bülent, yalvarırım bul kızımızı. Çok korkmuştur. Bence oku Bülent. Sana yazmış.
Bana mı?
Onun babası sensin.
Ama o bilmiyor ki. Taylan'a yazmış bunu.
Belki bir ipucu vardır. Okusana.
Hı. Olmaz. İzin almadan böyle bir şey yapamam. Onun özeli.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç.
O mektup nedir?
Hiç.
Ne demek hiç Bülent? Hem ayrıca senin burada ne işin var?
Biz şey...
Konuşuyorduk.
Hayır yani salon dururken burada baş başa mı konuşuyorsunuz?
Ya Feraye, yani biz...
Bak Zeynep'i seviyorum. Onun bulunmasını ben de istiyorum. Ama bu durumu bahane ederek kocamla yakınlaşman sinirimi bozuyor.
Ya Feraye ne diyorsun sen? Ne yakınlaşması? İyi misin sen?
Bilmiyorum Bülent. Bilmiyorum. Ya kocamın eski sevgilisi evimde kalıyor. İkisi de kafa kafaya vermiş kayıp kızlarını araştırıyorlar. Söyle, bence iyi miyim ben?
Özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey mi yaptın yine?
Yo, hayır. Bir şey yapmadım.
Neden özür diliyorsun peki?
Ben rahatsız ettiğim için.
Evet, rahatsızlık veriyorsun. Burada kızını bulmak için kaldığını unutma.
Unutmadım. Hatırlatmana gerek yok.
Güzel. Bülent'le baş başa kalmamaya özen gösterirsin herhalde. Bülent de benim çocuklarımız bu evde kalıyor.
Feraye, ne diyorsun sen?
Ne dediğim gayet açık Bülent.
Kusura bakma ya.
Önemli değil. Neticede biz eskiden beraberdik. Burada kalmam onu rahatsız ediyor olabilir ama her seferinde aramızda bir şey varmış gibi davranması beni üzüyor.
Aramızda bir şey var zaten. Zeynep.
Bunu karına da söylersen çok iyi olur. Çünkü bizi her yan yana gördüğünde sanki sabah aynı yataktan uyanmışız gibi davranıyor.
Gönül.
Feraye'nin de yaşadığı şeyler hiç de kolay değil. O yüzden onu da anlamak, ona da hak vermek lazım.
Benim yaşadıklarım da kolay değildi. Ablanın bizi ayırması, kızımla birlikte tek başıma mücadele etmem. Sonra hapishane. Kusura bakma ama Feraye'nin yaşadıklarıyla aynı şeyler değil.